Bunlar çok önemli şeyler. Yani 25 yıldır aslında beklediğimiz şey.
Evet.
Tabii bunun aynısını şeyden de bekliyoruz. Fatih Aydın'ın savcısından da maşallah hiç bilgi vermiyor, kadın hiç uğraşmıyor.
Evet. Evet.
Herhâlde o da şey olacakmış.
O gitti zaten. O gitti. Görev yeri değişti.
Evet, yine değişiyor.
Yeni gelen savcıdan.
Evet, artık yani kemikte bir şey bulunmadı, otopside bir şey çıkmadı.
Gördünüz değil mi geçen günkü konuşma? Sözcüyü. Orada Mustafa Mazı size hakkınızı verdi de yani hakkınızı bir yandan verirken bir yandan da yerden yere vuruyorlar yani.
Evet. Evet.
Yani Aysun Hanım yani size bir otopsi raporunu yollamadı size ya da Aysun Hanım'a ya da işte Mehmet Bey.
Şey zannediyorlar.
Yani bir gazeteciye yollamadılar. Bir işte kanala ATV'ye yollamadılar. TikTok'ta açıkladılar bunu diye. Ama siz zaten bunu söylemiştiniz. Ha, biz ilk sizden duyduk.
Evet. Ben perşembe günü paylaşmıştım o konuyu.
Evet.
Ya bir otopsiyi duyunca hemen ben şeyi aradım.
Çarşamba günü çıkmış bu arada. Evet.
Ya birileri işte yazdı ya bana, ya işte otopsi açıklanmış falan filan diye. DM'lerim dolunca Allah Allah öyle bir şey var mı ya dedim. Benim niye haberim olmadı? Hemen adli tıptaki haber kaynağımı aradım. Beni yanıltan 19 Haziran'da çıkacak deyip de çıkmayan, ama haklıydı sonuçta.
Hı hı.
Hemen dedi ki hemen raporu söylüyorum falan dedi. Orada söyledi işte kemikte şu şu bulgu, bu hiçbir bulgu bulunamadı. Birinci ihtisasa gönderildi. O ihtisas bununla ilgili bir senaryo, bir rapor hazırlayacak.
Hı.
O genel rapor o zaman olacak. Bu ön otopsi olarak düşünebilirsin ama dedi. İkincisi de herhangi bir etken maddeye de rastlanmadı. Hani uyarıcı bir etken madde olmadı.
En güzeli haber oydu zaten.
Evet, yani orası şeydi. Ben de hızlıca bir tweet attım.
Bağımlı.
Düşün yani o kadar vaktim yok ki. Yani böyle şöyle bir video bile çekemedim.
Hı hı.
Atamadım. Sadece bir tweet attım. Koştum oradan şeye, başka bir yolculuk esnasında hava sıcak zaten. Oraya koştur, buraya koştur, onlarla ilgileniyordum. Ardından da zaten şey olduk. Gereken çalışmaları yaptık ve geldim, o yayını yapabildim.
Evet.
Onlar da TikTok'taydı. TikTok'ta da bir hanımefendi bana yazdı. Yayındalar diye. Çok da vaktim yoktu. Bana katılmamı istedi ilk Erdem. Ben katılamayacağımı, uygun olmadım.
Hı hı.
Pazartesiye kadar offline olduğumu söyledim. Ve o süreçte sadece şunu işte biz bugün otopsiyi açıklayacağız, herkes toplansın deyince ben de yoruma direkt yazdım. Kemikte herhangi bir bulguya rastlanmadı. İşte uyuşturucu etken madde birinci ihtisas kuruluna gitti falan diye bunları yazınca şok oldular. Ya şey zannediyorlar hani gerçekten benim hiçbir yerden Evet, yani izlememişler.
Hı hı. İzlememişler sizi bu arada. O yayını izlememişler.
Yani hiç bilgi almadığımı düşünüyorlar.
Evet.
Hiçbir şey bilmediğimizi falan düşünüyorlar. Ya kardeşim gazeteciyiz biz. Yani şu ana kadar hikâye mi uyduruyoruz?
Evet.
Yani ben 50 tane yeri arıyorum bir haber için. 50 yerle görüşüyorum. Emniyetinden tutun, savcılığından tutun. Kimler kimler hani aramıyoruz ki çıldırıyoruz. Ben yayınıma hazırlanırken işte sabahleyin 8'de uyanıyorum ben. 2 yayınına kadar bir sürü görüşme yapıyorum. Telefon görüşmesi, dosya okuması, hepsinin notlarını alıp sonra giriyorum bu işe.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Rezil olursak işte bizim basındaki camia da bizi hemen bir düşmemizi bekliyorlar. Bir düşelim de bir tekme atalım.
Tabii, artık <unintelligible> falan var.
Evet, yani hemen tekme atalım, linçleyelim, onu bir rezil edelim falan diye bekleyen bir sürü insan var. Ben bu konuda tabii ki elimden gelen dikkati ve şeyi göstereceğim, ince çalışmayı en azından.
Evet. Haber kaynağının güvenilir olması çok mühim zaten.
Evet, kaynak da güvenilir çıktı.
Sağlam haber kaynağı.
Sağlam çıktı. Orada artık onlar da bir şaşırdılar olaya.
Hı hı.
Sonra da orada şey dedi, birkaç defa söylediler hani Mustafa Kılıç gerçekten araştırıyormuş. Ya ne zannediyorsun abi yani araştırıyormuş derken biz araştırmadan mı yayın yaptık?
Evet.
Biz aileyi de araştırdık.
Evet.
Yani ben Erdem'i de araştırdım, Mustafa Mazı'yı da araştırdım.
Kim çevresinde ne kadar insan varsa tek tek sorguladım. Ne kadar güvenilir bu insan? Ne kadar bilgili bu konuda? Ne kadar yetkin? Sonra da hiçbirinin yetkin olmadığını buradan yayınımda söyledim.
Evet.
Yani biri kepçe operatörü dedim, biri şu. Yani bu konuyla hiçbir alakası yok. İşini küçümsemiyorum. Kepçe operatörlüğünde de iyi para var bu arada.
Hayır, hayır, ondan değil.
Evet ama iyi para <chuckles> Evet, ya
Hı hı. Uzman zannettik onlar ama. Uzman zannettik. Ya aile niye konuşmuyor da sözcüye gerek duyuyor? Anlamıyorum ki ya. Sanki ülkenin cumhurbaşkanı da işte direkt muhatap olmak istemiyor bizimle.
Avukat da konuşmuyor.
Aile
Yani avukat yapar bu konuşmayı en azından. O da konuşmuyor.
Avukatı yok. Avukatları yok, yalan.
Evet, avukat da yok.
Yani.
Ya bu kişiler sadece konuşma gerçekleştiriyorlar.
Hı hı.
O da işte raporu onlar da anlamamışlar. Yani bu raporu TikTok'ta mı açıklanır ya?
E anlamıyorsan yolla ya.
Yani rapor TikTok'tan mı açıklanır?
Bir sürü tanıdık doktor var yani. Size yollasın.
Ya şimdi <unintelligible> evet, ya hiçbirimize işte yollamadılar. Ben duydum, çarşamba duyunca, duyumu alınca hemen aradım ve bana geldi. Perşembe günü de galiba perşembe paylaştım. Ya çarşamba ya perşembe paylaştım ben. Hani bunun çok detaylı bir rapor olmadığını, bir bulguya rastlanmadığını, hani çok da böyle bazıları çünkü yayın yapıyordu. Bazı arkadaşlar aman Allah'ım bulundu, katil net, katilin izi çıktı falan diye yayınlar yapmışlar.
Hayır, hayır, yok. Yok öyle bir şey.
Yok abi böyle bir şey yok. Katil matil bulunmamış. Herhangi bir bulguya rastlanmamış.
Öyle hiçbir şey yok.
Falan. Şimdi insanlar o kadar şey yapınca ben bu sefer kaynağımdan şüphelendim. Dedim ki bu kaynağım bana acaba eksik bilgi mi verdi? Sonra tekrar bir daha check ettim, pazar günü, pazartesi sabahı özür dilerim.
Değil.
Tekrar check ettim. Yok dedi abi raporda hiçbir şey yok dedi. Yani öyle detaylı orada sadece hani analizler nasıl yapıldı, hangi teknik kullanıldı onlar yazılıyor. Yani senin işine yarayan kısım burası. Herhangi bir bulguya rastlanmadı. Uyarıcı ve etken madde kullanılmadı ve 1. İhtisas Kurulu'na gitti. Oradan çıkacak raporda çıkar çıkmaz sana zaten ulaştırırım dedi. Teşekkür ettim kendisine ve öyle konuyu kapattık ama adamlar TikTok'tan açıkladılar.
Evet.
Yani,
Hatta bazı şeyleri o doğru düzgün okumadı, siz anlamazsınız diyor. Ya bırak ya.
çünkü kendisi anlayamadı, okuyamadı ki adam. Nasıl okusun o terimleri?
Yani, sen ver, biz anlayan doktor tanıdıklarımız var, uzmanlar var, onlara gösteririz.
Tabii canım ya, hemen adli tıpçılara veriyoruz biz. Diyoruz ki bakalım burada ne var, burayı anlayalım şöyle.
Evet.
Biz de uzman değiliz bu konuda. Uzmanlarla görüşüyoruz biz.
Ama bunlar akıl almış birinden bu arada.
Uzmanlara bunu gösteriyoruz.
Erdem birinden akıl almış, işte şunları, şunları, şunları söyle demiş herhâlde ki sadece onları söyledi. Onun haricinde hiçbir şey söylemedi. Neyi saklıyorsa yani.
Evet.
Neleri saklıyorsa. Mesela ilk gelen raporda hani şu öldükten sonra hani gömmek için verilen bir rapor vardı ya, hani diyorduk orada ölüm sebebi ne yazıyor? Hani şüpheli ölüm mü, doğal ölüm mü ne yazıyor?
Hı.
Söyleyin dedik hani söyleyin. Bari onu söyleyin. Öyle bir şey yazmıyor. Yahu benim annemin ölüm raporu vardı, babamın ölüm raporu var, dayımın ölüm raporu var. Orada yazıyor zaten. Yani yazılıyor dedik.
Hı.
İşte Erdem o günkü yayında şüpheli ölüm yazıyordu dedi. Önceki evrakta dedi. E niye söylemedin o zaman şüpheli ölüm yazdı diye?
Hı.
Neyi saklıyorsunuz siz?
Milleti denemişler.
Ya deneme tahtasıyız biz sanki.
Bir Çağla Çağatay'da sizi denediler. Tuzak kuruyorlar. Burada hep bizi denediler falan.
Hımm.
Ya abicim ne denemesi, ne diyorsunuz Allah aşkına, bu çocuk oyuncağı mı? Yani hepiniz yayıncılık peşindesiniz.
Yani.
Tamam yapın abi yayınlarınızı. Burada bir sıkıntı yok, yapın. Yani bangır bangır yayın yapın ama bir şeyde hakkı da teslim edin. Doğru yerden, doğru kanaldan ilerlersiniz. Daha verimli bir sonuç alırsınız. Hikâye bu kadar basit aslında ama kimse doğru yerden ilerlemiyor.
Ya. Onların amacı o değil ama. Onların amacı aileyi savunmak. Çağla'nın avukatıyız diyorlar ama Çağla'nın avukatı falan değil onlar.
Değiller.
Aileyi savunuyor. Ben onun gerçekten acaba resmi olarak avukatı olduğu konusunda da şüpheliyim biliyor musunuz?
Çünkü gerçekten avukatı olsa yani bir avukat müvekkilini suça sürüklemez. Her yerde suça sürüklüyor. Küfür ettiriyor, hakaret ettiriyor. Sonra bir <laughs> Twitter odasında dün dinlettim. Ciyak ciyak bağırıyor. Yani müvekkille avukat arasında bir sınır olması lazım. O sınır yok. Nasıl bağırıyor? Nasıl? Ve kimse istismar demiyor.
Evet.
İşte abi yapmış, baba yapmış, istismar falan demiyoruz. Bu kendi kafasından ısrarla bizlerin, üstelik de Haydar Bey'in istismarcı dediğini söylüyor Nedim Tuğaltay'ın. Ya bir insan saptırır da bu kadar saptırmaz. Yani gözümüz görüyor, kulağımız duyuyor artık. Ama işte amaç bu değil. Galiba bu işte kavgalarla, biz bu kavgalarla, tartışmalarla, işte insanların sinir uçlarına dokuna dokuna biz bu 5 yılı bir atlatalım. Biz bunu böyle kapatalım. Ama çok önemli.
Ama onlara kötü bir haberim var. Bu tutmuyor.